Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Bildiğiniz üzere Binomo ile alakalı arkadaşlar daha çok yeni bir video çektim. Bu da serimin ikinci videosu. Burada da grafikte işlem yapacağız sizlerle birlikte. Bildiğiniz üzere kayıt olduğunuzda gelip buradan para ekleme kısmından gelip arkadaşlar fon yatırma yöntemine gelip buradan ülkenizi seçerek buradan istediğiniz gibi arkadaşlar isterseniz banka kartınızla isterseniz kripto cüzdanınızla arkadaşlar rahatlıkla gelip ödeme yapabiliyorsunuz. Burada para yatırma, para çekme, işlem geçmişi, durumlar kısmından da gelip işlemlerinizi kontrol edebilirsiniz. Ben tekrardan grafik kısmına geri dönmek istiyorum. Burada size platform 120.000 TL'lik arkadaşlar. Gerçekten bunu bitiremezsiniz bile. Bir tane demo hesabı veriyor. Bunda da arkadaşlar gayet iyice pişebilirsiniz. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Eğitim kısmından da arkadaşlar işlem yapmak nedir? Binomo'da nasıl işlem yapılır? Nasıl fon yatırılır? Fonlar nasıl çekilir ve grafik nedir kısmına alakalı eğitici videolarda yer alıyor dostlarım. Gelip size buradan inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi grafikte de arkadaşlar önceki videomda bahsetmiştim. Gelip buradan arkadaşlar bunların hepsini seçebilirsiniz ama kripto ile işlem yapmak bence gayet güzel. Burada yenilikler kısmına gelecek olursak burada yenilikler kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi kurallar basit kısmından %130'luk bir bonus kazanabiliyor musunuz? Buradan gelip bunları inceleyebilirsiniz. En iyi yatırımcılar kısmında arkadaşlar gelip buradan gerçekten siz de iyi bir şekilde işlemlerinizi yaparsanız buraya arkadaşlar listeye yukarı kısımlara tırmanabilirsiniz. Turnuvalar kısmından da arkadaşlar gelip buradan turnuvalara katılarak gördüğünüz gibi daha fazla bilgi alabilirsiniz. Burada başlangıçta kalan süreyi görüntüleyebiliyorsunuz ve ödül fonunda arkadaşlar gerçekten ciddi paralar yatıyor. Gelip bunlara da kendinize geçtikten sonra bunlara katılabiliyorsunuz. Burada abonelik kısmına arkadaşlar gelip bunlara abone olabilirsiniz. Bonuslar kısmında arkadaşlar para yatırımınıza gelip bonuslar kısmını da aktif edebiliyor musunuz dostlarım? Buraya daha önceki videomda bahsetmiştim. Önceki videomda grafik değişikliği kısmından gelip yeni grafikle tanışabilirsiniz. Burada arkadaşlar zaman dilimini seçebilir. 30 saniye her zaman daha iyi oluyor bence. Burada arkadaşlar grafik türünü seçebilirsiniz. Buradan işlem araçlarını, buradan da arkadaşlar çizim araçlarından gelip arkadaşlar bunlardan da yararlanabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar canlı destek veya soru cevap kısımlarına gelip erişim sağlayabiliyorsunuz dostlarım. Şimdi işlem kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar zaten grafik yani grafikten anlayan az buçuk kişiler zaten bu mumun bittiği yerde arkadaşlar düşüşün şurada olduğu yerde yani en maksimum yerinde yükselişin artacağını bilir dostlarım ve şöyle bir güzelliği de var bunun, çoğunluğun fikri kısmını gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan da gerçekten arkadaşlar gelip fikir sahibi olabilirsiniz. Burada tutar olarak arkadaşlar tutarı gelip buradan seçebiliyorsunuz. Biz arkadaşlar 300'lük bir tane tutara girdik. Burada saat kısmını görüntüleyebiliyorsunuz. Gelip buradan saati azaltır veya arttırabilirsiniz dostlarım.
Burada çoğunluk fikrini gördünüz. Ben de arkadaşlar tam olarak buradan yukarıya doğru bir emrimi girdim arkadaşlar. Burada saat dilimi birazdan burada süreyi görüntüleyebiliyorsun. Bu süre saati geçtiğinde arkadaşlar ben 300 liraya karşılık 546 liralık bir kazanç elde etmiş olacağım. Buraya geldiğinizde zaten burada arkadaşlar sizin ne kadarlık bir şeyde girdiğinizde sağ tarafta gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Grafiğim süre tamamlandığında benim dediğim yerden daha yukarısına tamamladığında arkadaşlar ben kazancımı elde etmiş olacağım. Şu an 20 saniye kaldı. Saniyelerde geçmek bilmiyor. Hemen bekleyelim. Gerçekten bu işi kavradığınızda para kazanmak gerçekten gayet kolay. Şunu da videodan önce bahsetmiştim zaten. Bunlar ücret tanıtımları değil ve yatırım tavsiyesi değil kesinlikle dostlarım. Şu an saniyeler kaldı. Bakalım. Ve grafiğimiz arkadaşlar belirlediğimiz yukarısına tamamladı ve ben 546 liralık bir kazanç elde etmiş oldum. Şu ana kadar iki tane işlem yaptım. Birinde 60 liraya 109 lira, diğerinde 300 liraya 546 lira kazanmış oldum dostlarım. Şimdi mesela grafik gerçekten buradan çok aşağıya doğru gidiyor dostlarım. Biraz da aşağıda yakaladığınızda yukarıya doğru büyüme verdiğinizde de çoğunluğu fikrini gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan gelip size daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu seriyi gerçekten beğenirseniz Binomo platformuyla alakalı daha çok bilgi, daha çok video serisi gelmeye devam eder. Zaten diğer kısımları da inceleyeceğiz arkadaşlar. Diğer kripto borsalarını çektiğim videolarda serisi devam edecek. Sonra en iyi bulut mining, yani bulut madenci platformu incelediğim videolarda devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın. Açıklama bırakacağım linkten de referansımla kayıt olmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.